Böyle açıklamaların üzerinden konuştuk ama şimdi transferlere geçmeden önce Levent Tüzemen'in bugün yazısında da bazı eleştirileri vardı. Atlamayayım.
Var, var. Benim eleştirim var.
Bir Galatasaray değerlendirmesi alayım, öyle geçeyim Fenerbahçe'nin transferlerine.
Ben söylüyorum. Ben Sivas maçı ile ilgili ben penaltı şunları dedim, tamam doğrudur. Bunları bir kenara koyuyorum. Bak, Okan Hoca'yı bir konuda eleştirdim. Bayern maçını 80'den sonra tutamadı. 70'ten sonra Bayern maçını tutamadı. Tamam mı? Bazı maçlarda tutamadı. Şu maçı tutman lazım. Oyuncu değişikliği. Ben söylüyorum. Sıradan bir teknik direktörü Galatasaray'a koysan oyundan alacağı ilk adam Zaha olur. 83 dakika sahada yok ya. 83 dakika sahada yok. Sağ beke genç koymuşsun, yoruldu, müdahale etmiyorsun. Kerem Aktürkoğlu'nu sağ bek yapsan maç 1-0 biter. Açık konuşalım. Sen geçen haftanın yıldızı, sahanın iyilerinden en iyisi Ndombele'yi kulübede tutuyorsun. Kerem Demirbay zaten yorulmuş bir oyuncu. Bir de ona da eleştirim var. 33 yaşındasın, Alman milli takımda oynasın. Harmandalı yapar gibi topa çıkılır mı ya? Affedersin, Harmandalı Alman milli takımda oynamışsın ya. Hangi takımdasın? Top oraya gidiyormuş. Hangi zihin? Penaltı. Sivas'ı kadar. Ben Okan Hoca bu tür maçlarda dağınık. Okan Hoca da kendini toparlaması lazım. Ha, anlatabildim mi? Bir defa Kerem'e de söylüyorum. Zor gol atmaya çalışma. Basit at abi. Köşeye uzağa vuracağını yakına vursan gol.
Yine çok gol kaçırdı.
Topun dibine gireceksin. Yine atarsın. Sinirleniyorsun atamadıkça. Oyundan da gereksiz bir yere attırdın kendini.
Manchester United attığı gol deplasmanda. Yani zor bir gol gibi gözüküyor ama aslında basiti yaptı.
Tabii çok basit ama kale açıktı Serdar.
Dediğin doğru.
Mesela burada topun dibine gir. Açık köşeden vur gol. Kaleci eğilmiş. Topun dibine gir. Bunlar eğitimli olur. Söyledim ya Cevat Prekazi gelsin eğilsin diye.
Evet, evet.
Doğru demiştin.
Soruyorum ben. Bak liste var bende. Getir aşağıda. 10. maçı şeyin. Halil Dervişoğlu'nun. Hani buradan eleştiriyorlar mı? Gözün aydın Berkan gelmiş Galatasaray'a. Gözün aydın Gürcan.
Evet.
Yani Serdar'ın da gözü aydın. Yani
Niye abi?
şöyle bir şey normalde.
Levent abi çok seviyor ya.
Halil Dervişoğlu'nu almışsın. Üçüncü denemesi bu Galatasaray'da. 10 maç oynuyor, görev alıyor. 0 gol, 0 asist.
Doğru.
Gücü yok. O zaman o genci oynatsaydın, Eyüp'ü oynatsaydın oyuna girdiler. Eyüp girdi oyuna, 2 tane orta yaptı, gol oluyordu ya.
Yalnız enteresan oyuncu ha.
Ben söyledim, geçen maç söyledim.
Vallahi.
Dedim ki buna daha fazla yer ver. Okan Hoca sen genç takımdan geldin ya. Ya bırak bu işlerle koşmayan, mücadele etmeyen tüccar zihniyetli oyuncularla oynamayı. Bazen gençlerle de oynayabilirsin. Eyüp'ü kazanmaya çalış. Bak enteresan bir sol ayağı var.
Evet.
Müthiş top kesiyor. Müthiş şey oynuyor. Sol bek bile oynatabilirsin. Orta saha oynatabilirsin. En azından sana orta yapar.
Duran topları kullanır, frikikleri kullanır. Adam oyuna girdi, iki tane net pozisyon oldu ya. Bu bir tanesi Ndombele önüne geldi, bir tanesinde şey vuramadı.
Ki 10 kişi takım. Takımda 10 kişi.
Evet, bir de şey vuramadı. İşte Halil dönemedi, gücü yetmedi. Şimdi o dönüşünde topu doğru vursa, tavana vursa gol olur.
Ay Abdülkerim'e çarpmasa gol oluyor.
Efendim?
Abdülkerim'e çarpmasa gol oluyor top.
Evet. Ya şunu söylemeye çalışıyorum. Ya Okan Hoca takım tercihlerinde, oyuna sonra müdahalelerinde maalesef hatalar yaptı. Kusura bakmasın. Kendisi yüzleşmesi lazım. Bu geçen sene Sivas oldu, bu sene bize oldu. Maçtan sonraki basın toplantısı açığa katılmıyorum. Bana hikaye anlatma abi. 3-5 oynamış da 5 oynamış da rakibe böyle olmuş. Biz orada mesaj okumayalım altyazıları. Galatasaray ne oynamış? Galatasaray 45 artıda 1-0 içeri girmiş. O penaltısı verilmemiş. Tamam. İçeri girmişsin 1-0 ama artık ondan sonra oyun Ndombele'yi çağırıyor. Sacha Boey şey attı ya, mesaj attı. Baktın mı mesajına Sacha Boey'un? Ndombele zamanı diye. Abi oyuncu görüyor ya.
Evet.
Oyuncu görüyor bunu. Oyuncu sağ bekin tarafından Galatasaray'ın baskın yediğini görüyor ya. Sen hoca müdahale edeceksin oraya. Müdahale et. Gerekirse al oyuncuyu sağ beke koy bir tanesini. Ama genç çocuğu yıpratma oyunun başından ve Ali Talip biliyorsun oynadı, mücadele etti, yoruldu. Fizik olarak kaldıramayabilir bunu. Ama onu artık başladı ki müdahale edemiyor. Ben değil, sen, biz görüyoruz burada. Ben spor servisindeydim. Suat bizim şahit. Murat Özbostan şahit. Maçı izliyorduk. Söyledim al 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 doğru. Ndombele'yi alıyorsun. 83'te Zaha'yı çıkarıyorsun. Hoş geldin Zaha. Bir dizi filmde Kont Ziya var ya. Baba da Kont Zaha ya. Vallahi ciddi söylüyorum yani.
Peki.
Şunu söylemeye çalışıyorum ama buna tahammül etmemen lazım.
Evet. Icardi'yi çok soruyorlar.
Ha, Icardi ile ilgili bir şey söyleyeceğim.
Levent Tüzemen.
Ha, ben Icardi ile ilgili şimdi algı operasyonu yapıyorsunuz.
O tatil paylaşımları vesaire, sakatlığı ne durumda, şu bu. Mutlaka sizin çok bildiğiniz vardır bu konuda.
Teknik heyet, sağlık heyet ve yönetimin ortaklaşa ortaya koydukları bir fikri söyleyeceğim. Bilgiyi aktaracağım size. Bu bilgi, net bilgi. Fenerbahçe maçından sonraki yaşanan olaydan itibaren Süper Kupa'da dahi Okan Hoca onu yedek soyunduracakmış. Çünkü plastik cerrahiler bunun 3 hafta topa vurmaması ve kafa vurmaması gerektiğini söylemişler. 14'ünde bitiyormuş bu süre.
Hı hı.
Bu bir. Tamam mı? Yedek soyunduracaktı. O maske maske hikayesi dedi ama kaybetmek istemiyor.
Ocak 14.
Efendim?
Tabii tabii.
Ocak 14'te bitiyor.
Pazar günü bitiyor yani.
Ocak 14.
Evet.
14'te yani bitiyor. Belki Kayseri maçına çıkabilir yani. Gelirse veya öbür maça çıkar. Bilemiyorum. Ama pazartesi günü evet 14 Ocak süre gelecek, bakacaklar tekrar.
Kayseri maçı pazartesi. Süre doluyor ama riske ederler mi acaba?
Hayır, maskeli oynamasında bir sorun yoksa oynatacaklar. Bir, herkes tatil yaptıya gitti diyor. Hiç tatil yaptığı yok.
Bu gidişten yönetimin, teknik heyetin, sağlık heyetinin hepsinin haberi var. Bir. İkincisi, Türkiye'deki ünlü bir firmanın çekimleri için gidiyorlar. İsmini söyleyemiyoruz burada.
Ne firması?
Değil mi? Söyleyeyim mi?
Hayır, firmanın adını değil.
Giyim firması.
Ha, giyim firması için.
Giyim firmasının yani onun firmasının çekimleri için gidiyorlar.
Tamam.
Elinde de çalışma şeyi var, programı var. Onunla beraber çalışıyor, fitness'ını yapıyor ve üstelik yanında da fizyoterapisti var. Yani buradan kontrol ediyorlar, var, kontrol ediyorlar, her şeyi kontrol ediyorlar.
Çalışıp çalışmadığını nasıl kontrol etme imkanları var mı?
Ben sana söylüyorum, her şeyi kontrol. Artık bilgisayar döneminde yaşıyoruz üstündeki şeyle. Her şey o kadar çok çalışıyor ki dediler. Net olarak anlattılar. Yani hiçbir şeye darbe vurmadan temposunu arttırıp fiziksel gücünü arttırmak için çalıştığı, fizyoterapistleriyle beraber çalıştığı, fizyoterapistiyle beraber çalıştığını söylediler.
Hı hı.
Her şeye hakimiz dediler ya.
Evet.
Bu sosyal medyada yaratılan kirlilikten rahatsızız dediler. Adam bir profesyonel, şunu söylemeye çalışıyorum. Ayağı nedir onun adı, darbe aldı Beşiktaş maçında. Ha, bir laf daha, onu daha öğrendim. Dediler ki şey tedavisi yapıyorlarmış hani. Ne diyorlar ona?
Kök hücre.
Kök hücre. O kök hücreyi ayak tedavisinde yapmışlar. Burada değil, gözde değil. Ayakta yapmış. O tedavi geride kaldı. Bitti, yapıldı o dedi tedavi. Gözünün çok önemli bir noktası var. Kırık burunla kemiğin arasındaki yerde. Plastik cerrahlar olamaz demiş. 3 hafta işte 14'ünde doluyor.
Evet. Bu özel bilgiler Levent Tüzemen'in söylediği.
Hatırlarsın. Ben size özel bilgileri veriyorum.
Toparlayayım.
Anlıklarını veriyorum. Evet söyle.
Orada idman programı veriliyor kendisine.
Evet.
Her gün bunu mutlaka yapıyor.
O yelek takıyor içine.
Bilgisayar üzerinden kontrol ediliyor bu yelek eşliğinde.
Evet. Bilgisayar üzerine. Evet. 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 Evet.
Ve öyle tatil falan değil, hem çalışıyor hem de bir reklam anlaşması olduğu için.
Eşinin reklam anlaşması kendi.
Eşinin reklam anlaşması olduğu için.
Evet. Orada beraber gidiyorlar. O da çok ünlü bir marka Türkiye'de.
Hı hı.
Yani ünlü bir giyim markası.
İzleriz yakında reklamları.
Yani tamam, reklamlarda görürsün.
Peki, çok özel güzel bilgilerdi. Çok teşekkür ediyorum. Aydınlattınız bizi.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Fenerbahçe taraftarının keyfi çok yerinde. Gürcan Bilgiç son farklı galibiyet, ilk yarıyı lider bitirdi Fenerbahçe.